ATV'nin sevilen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'in İngiltere versiyonuna katılan bir tarih öğretmeni tüm soruları bildi ve 1 milyon poundluk büyük ödülün sahibi oldu. Yaklaşık 10 milyon liradan söz ediyoruz. Milyoner Türkiye'nin şampiyonu ve uzman jokeri Arda Ayten o son soruyu ATV Ana Haber için yorumladı.
You've just won £1 million!
Son soruya kadar hiç tereddüt etmedi.
BPM. Let me just run through the answer to what you just said.
Tüm soruları doğru cevaplayarak büyük ödülün sahibi oldu. ATV'nin sevilen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'in İngiltere versiyonunda yıllar sonra bir ilk yaşandı.
How many people have won a million on Who Wants to Be a Millionaire? I bet you know that.
Six, I think.
Six. You could be the seventh.
Yarışmaya katılan tarih öğretmeni Donald Fear, final sorusuna kadar tüm soruları hiç düşünmeden cevapladı.
Apparently based on the
Cinderella, final answer.
£200.
Carousel, final answer.
£300. Absolutely right. £8,000. Isn't it? You are now two questions away.
Yarışma boyunca sadece %50 joker hakkını kullanan Donald Fear'a son soru aşina olduğu bir alandan, tarihten geldi.
You only have to know two more the answer right In 1718, which pirate died in battle off the coast of what is now North Carolina? Calico Jack, Blackbeard, Bartholomew Roberts, or Captain Kidd?
Bu soruda yalnızca 30 saniye düşünen Fear sonunda doğru cevabı vermeyi başardı ve 1 milyon pound'un sahibi oldu.
Blackbeard, final answer.
You've just won £1 million!
Kim Milyoner Olmak İster'in Türkiye versiyonunda tüm soruları doğru cevaplayarak milyoner olan Arda Ayten o son soruyu ATV izleyicileri için yorumladı.
Son soru şok etti herkesi. Gerçekten çok hızlı cevap verdi ve yani çok başarılı. Tabii biraz kendiyle alanıyla alakalı bir soruydu. Ancak yine de zor bir soruydu bence.
İngiltere'nin yeni milyoneri 1 milyon poundluk büyük ödülü kazandıktan sonra öğrencilerini üzen bir hamle yaptı. Görev yaptığı okula gidip istifasını verdi.
Çok başarılı bir yarışmacıydı gerçekten. Analizleri ve bilgisine olan güveniyle, düşünme yöntemiyle çok iyi başardı.